<sighs> Ne oldu lan hı diyorsun. Ya bu Poyraz gelmiş diyor ki kendini bir şey sana sikiliyor Umut falan filan, onu diyor, şunu diyor, bunu diyor. Drama Queen diyor, her şey diyor lan bana, çizgi film falan diyor. Aa baksana Poyraz geldi şimdi karşımıza. Neden hala beni yanınıza almıyorsunuz? Lan seni 2 milyar kere çağırdık, niye gelmiyorsun? 2 milyar mı? Nerede 2 milyar oldu lan? Sen hiç telefona bakmıyorsun galiba bizim mesajlarda. İstersen al bak görürsün. Dur hemen bakıyorum özel telefonuma, hemen spawn olan telefon. Evet geldi. Lan bu 2 milyar değil 3 milyar kere çağırmışsınız beni. Abi çokmuş lan, hiç bakmadım. E tamam oğlum, ne istiyorsun sen? Allah Allah. Ne drama queen diyorlar hep bana. Sen dramanın anlamını biliyor musun kardeşim? Biliyorum lan, drama her şeyi anlayan demek. Queen de kraliçe demek. Hem sen de bana toksik kraliçe diyorsun. İlk diyen kimdi? Adam haklı lan. Adam bak şimdi sen biraz haklısın. Şimdi, lan telefonumu geri ver. Geri verdik ya. Şimdi Konat 09'u niye sevmiyorsun? Niye nefret ediyorsun? Birincisi enayi dedi bana. Tamam hadi gerçek değil de neyini seveyim? Adamın kafası mı var? Sanki siyah kerevatın kafası var. Sen siyah kerevatın kafası var tabii oğlum. Çünkü gerçi hepsinin kafası var da. Ya oğlum ben ne yaşıyorum burada lan? La ben bir şey anlayamadım senin dediğinden. Allah Allah, tövbe tövbe. Lan ne yapayım, ne yapayım ha, ne yapayım? Lan sana lan ne anlatıyorum? Tövbe tövbe. Sen hem bana niye drama queen diyorsun? Çünkü kendini bir şey sanıyorsun. Ben bu arada kendim Allah! Kendim bir şey sandım yok benim bu arada. Ben de senin kafana atarım lan. Oh! Ben kendimi bir şey sanmıyorum. Hani ne güzel en iyi arkadaş olmuş. Uz bayağı şey yani. Lan al lan şunu. Lan tövbe tövbe sen, ben de senin kafanı buna otururum. Oh, ağzıma girdi. Bak bak pasta partisi gelecek sana. Oh. Ah. Ah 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 ah. Oğlum daha gelmedi ne ah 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 diyorsun. Ne bileyim oğlum hiç. Oh. Önümü göremiyorum ki yani korkudan ah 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 deyip duruyorum. Kardeşim neden korkuyorsun pastadan? Ne bileyim oğlum üstüm kirlenecek diye daha demin duş aldım. Zaten üstün kirlenmiş ama görünmez kirlenmiş. Gel lan buraya. Aa. Tamam benim de kafamda pasta oldu. Aa. Tamam bir kere yaptın daha yapma. Tövbe tövbe sarıya boyadı beni bu ya. O. Oğlum niye habire biz a, o, a, o diyoruz? Yeter lan yeter, sinirim bozuldu bu. Bu adam uçtu mu? Vallahi ben de bilmiyorum uçtu mu. Öldü galiba. Oğlum kaç kere öleceksin sen de lan? Bir kere de ölmedi adam akıllı konuşuyor. Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım. Allah gel buraya. Ayağıma ne yapıyorsun sen? Tövbe tövbe. Ulan ne istiyorsun? Lan ne demek ne istiyorsun? Daha konuşmadık ki. Konuştuk ya az önce. E tamam. Sen şimdi ne istiyorsun? Asıl sen ne istiyorsun? Önce sen başlat. Lan ne anlatıyorsun? <laughs> Tövbe yarabbim Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ben vallahi seninle konuşmaktan sıkıldım, anlıyor musun? Seninle konuşmaktan sıkıldım. Hem onları barıştırabilirdin siyah kerevatla Konat 09. Oğlum kimi barıştırdıysa, küstürdüyse onun barıştırması gerek. Lan birazcık kavga olsun. Ne olacak birazcık kavga olduysa? Birazcık kavga olsun bir. Olsun yani kavga oğlum. Birinin arasında. Herkes masum mu olmak zorunda? Allah Allah. Yani onları barıştırmak yeni şey yaptın. Neyse hadi ben gidiyorum. Hadi bay bay. Hadi bay.